Ölme. Hayda. Aşkım yirmi şunu alsana. M G T'yi.
Tamam. Burada da P S T buldum ama bunlar şey demedi. dokuz on sekiz.
P S T önemli değil ya.
Ne yaptın, dışarı mı çıktın?
Yukarı çıkıyorum. Bir koşuyor.
Görev bitecek illa.
Sen koşuyorsun.
Ben o kapı açtım. Açtım, görevi yaptım mı yapmadım mı unuttum ya.
Hangi kapı hangi görev?
Yukarıdaki.
Yapmışsın. Aşkım burada da loot var, gel.
Onu yaptın ya.
Yaptım değil mi? Ö öl
Gel bu lootları da al. Loot'u da al aşkım. Sana mı?
O.
Sana mı?
Evet, bana geldi. Binanın içine girdi, şeyi girdi.
Şey, boss. Ölme.
Ay,
Ay kaçamadım, kaçamadım ya. Dikkat et, partizan bu arada.
o partizan.
Evet.
İşte kaçtı, diğer dışarı çıktı.
Tam bir yılan ya şerefsiz.
Aklıma geldi abi, bu kadar çıplak girdik oyuna. Kesin bir boss gelir dedim. Yine geldi, partizan buldu. Dikkat et, mayın döşemiş olabilir.
Nereye gitti şarapsız ya? Allah Allah.
Aa, mayın var. Mayın var. Gördüm.
Geliyor.
Götünden vurdum.
Öldü.
Hocam seni tebrik ediyorum.
<laughs> Güzel öldü abi.
Ellerine sağlık.
Sağlık.
Mesut Montar.
Eline
Eline sağlık.
Al al onu da al, onu da al, onu da al, onu da al.
Burası full.
Evet. Bombadan üstünde oldu. Bunu atayım ya.
Benim şeyi alacak.
Rigi.
Pigimi al. Bu kırmızı. Oradan geçme.
Bir dakika.
Arkadan git.
Ben bayağı vurdum galiba bunu ama.
Vurdum.
Bunu atayım yere. Hmm. At. No.
Silahını al da anne. Bak hayır kullanmak için.
<laughs>
Tamam. Tamam.
Epey mermi.
Al.
Şu an bunun mermisi çok iyi. Can bana üç attı sağ olsun bu mermiyle.
<laughs> Tar bu arada ya.
Attı bu arada. <laughs> Ben bizzat söylüyorum. Ve başkasını atmaz ama bana atıyor.
O silah şu an çok ağır olmasa <laughs> biraz aşağı, hani hedefin biraz aşağısına.
Şöyle. Ses duyuyorum gibi hissediyorum da. Şuradan bir arar aldım ama.
Hoştu gayet.
Arar.
Red Label.
Ben seni tam orada vurdum.
Evet. Sağ olasın.
Hemen
Hatırlattığın iyi
Bak burada da
çıkışa
oldu.
bomba var. Gördün mü bombayı?
Kanka info eksik verdin amına koyayım, ondan oldu.
Yo. Oha mı?
Sağ bak bak.
Burada var, şurada var.
Evet.
Yavşak kuruyor her yere ya.
Evet. Kaç kiloyum? otuz yedi. İyi koşarız. Mesela burada niye tekim ben?
Çünkü.
Strike lazım değildi bana değil mi? Değil.
Senin bitti mi görevin?
Strike bitti. Ee, Winston'la Marlboro lazım. Marlboro.
Hmm.
Şuradan da görevimi alayım da öyle çıkayım bari.
<laughs> Marvel.
Buranın buradan gir. Değil mi? Burası evet. Şu sokağa gir.
Sokağa
Tamam. Öyle.
Ondan sonra araba garajı var.
Orada bir araba
Hı hı.
Bir tane
Bir tane büyük loot kutusu var. Onun içinde.
Allah Allah.
Evet.
Kadir bilmez olur mu orayı ya?
Çok iyi.
Bilmiyor. Hiç
Çok, çok iyi bilmiyorum abi. Hani senden ve İlayda'dan biliyorum da. Siz hani gidiyorsunuz sürekli. Ama geçen dolaştığım yeri diyor galiba İlayda. Ahmet abiyle geçen attım da sen içerideyken.
Ha.
O geçen dolaştığım yeri diyor değil mi Ahmet abi?
Evet evet. Arabanın bir ya köşelerde birer tane şey var. İki tane kutu var orada.
Hadi gel de bul görevi.
Aha.
Ay buradan şu araba çantasını almak zulüm. Ama yok galiba. Aşkım olabilir misin?
Vermiş olabilir mi?
Sanmam. Öldüm çünkü.
Yapıp vermediğim bir tane ya.
tane görevim var dedin ya.
Nerede oluyordu başka bu?
Bu tarafta çıktı bir wipe'da. Bir keresinde de bu arabanın altında bulmuştum ben.
Tamam, başka bir yerlerde de çıkıyor da. Allah Allah.
Ah.
Yok şey o. Ya. Şarjörü.
Yok değil. Bak şu an görünüyor. Sağ üst, şey sol üste bak. Sol üst köşeye bak.
Ha şurada.
Ekranın sol üst köşesinde.
Tamam. Bravo be abi.
Oha.
Alamıyoruz ama <laughs> orada.
Yarın, yarın gel dağlarda Şahin ol.
Harbiden ama bakayım. Yarın gel Şahin olarak şu işte. Ama Tofaş Şahin olarak. Ben hak et görmedim onu.
Ben de
Ben de görmedim ya.
Allah Allah diyorum, nasıl bilmiyor diyorum.
Bak sana yemin ediyorum Ahmet abi şu an şöyle o sırada böyle bakıyor. Böyle bakıyor bak ekrana.
Hayır az önce
Az önce biz öyle bakıyorduk bu arada.
Bu arada evet. Nereden çıkacağız?
Old Gas Station'ın oradan git.
Ha, mantıklı.
Yavaş yavaş. Belki vardır çıkış orada.
Lan karşıma bir çıksa ateş etsem ölür herhalde. Artık lütfen.
Dikkat et de buralara da bomba döşemiş olmasın.
Ya şör ya.
O döşüyor, hiç belli olmuyor. Ta nerelere nerelere döşüyor.
Yani
on tane vurmuşum ben
Ben bayağı vurdun ona da.
partizana. Ama benim işte armorum yok, hiçbir şeyim yok.
armor
Beni çat çat öldürdü.
Aşkım sende R yok her şeyden önce.
E tabi.
Armor falan değil de R yok. Hani ben tamam çatışma çıkartık diyorum. Karşındaki boss bir saygı duyuyor adama. Yok.
Hı hı.
Ya o bana saygı duysun lan diye.
nerede?
Herhalde.
Demiş.
<laughs> Herhalde.
E şimdi Partişko'yu beraber çıkaracaktık dışarıya. Zero to Hero'nun
Ben çok vurdum partizanı.
Ben çok vurdum.
Öldür şekli alma işte.
ben ne yaptım? Götünden vurdum.
Evet.
Yürüyemedi. Götünden bir daha vurdum, öldü.
<laughs> Ya o emekleri de sorma.
<laughs> İntikamını alırım dedim. Sana kimse dokunamaz. Çak.
Biliyorum.
Biliyorum hocam.
Benim stamina on oldu ya. Ben niye çıkamadım hala?
Tabii.
<clears throat>
Baloyu her yerde bulursun.
Para para.
Nerede?
Nerede bulacağım?
Para kırıklı şarjörü nereme koyacağım daha önemlisi.
Olur.
Şöyle yaptık.
Bombalardan birini atıver ya.
Neyi?
Bombalardan birini ataydın.
Bir tane attım, eşit bölmeye çalışıyorum abi.
Bir şey söyleyeceğim. Benim partizan çantam nerede?
Ben yedim. Bak burada. A, S, A, S. A. Merhaba. Olur mu?
Yapamazsın.
Burada.
Vazo kalır.
Vazo niye kalsın ya? Tam para ediyor mu bu?
Ya da camper'a atacaksın. Pek para etmez o.
O zaman bunu atıyorum.
Ne var ne yok ona da olur. Aha kod çıktı.
Yep.
Güzel. Şeyden çıkarsın artık.
Evet. Beyin iflas.
Yok. Ee,
Beyni has been general. Şöyle koyacağım.
hop sana mı bu?
Bug'lı ses.
Okey. Şeyden çıkamayız değil mi? Vapurdan.
Yok, vapuru kaldırdılar, o sadece şey oldu.
Kodla çıkılmıyor mu abi buradan?
Oluyor.
Ben de çıkılıyor diye biliyorum.
Allah Allah. Skeve şey ettirdiler diye hatırlıyorum ama.
Aa para. Aa para. Aa, bir tane daha para.
Yemek.
Yemek eşittir para abi bu devirde. Amına korktum ya. Amına koduklarım. Ee, pardon. Bir saniye. Aa kafası taştan. Öl lan. Çok tepe.
Kaç var mı yedi şerefsiz?
üç veya dört. Var mı kardeşim üstünüzde güzel bir şey? Çıktı mı çıktı mı çıktı. S A. Hızlı olan kazanır. Adam şimdi götümü bıçakla açacak arkamdan. Kovboy hareketi güzeldi ama Ahmet abi. Kabul et.
Güzeldi güzeldi.
Adam vursaydı var ya hayatını ikiye katlardı.
Seni ortadan ikiye üzerdi. Öyle.
Bölerdi değil, üzerdi değil mi? Tam bir şey çıkmaz kardeş. Birazdan ölüyorum. Hazır olun.
Çok vakit kaybetmedim.
Vakit kaybetmiyor musun? Loot yapıyorum aşkım.
Çok oyalandım.
Ha. İnşallah mermilerin iyi değildir. Konuşamam. Değildir. O buralara buralara hiç bakmamışlar ha. Kötüden daha kötüye güzel. Merhaba. Bunu çekeyim de ben. Canım ne çekti aşkım biliyor musun? İçeride insanlar var. Ay yanlış oldu.
Çiğdem değil de sıcak çikolata ya. Sıcak çikolata çok fena akar gibi şu an. Veya salep.
Değil mi?
Var mısın? İstemiyorsan yapma.
Bu salep düşündüm biliyor musun? Markette salep görünce. Görünce dedim ki evde salep var, salep mi yapsam dedim. Vardı geldi.
Ne yapacağım dedi.
Markette salep görünce evde salep var, bu akşam salep mi yapsam dedim.
Ha. Sonra
Markette aklıma salep geldi. Ama
sıcak veya salep olur. Yaparsan hangisini istiyorsun?
Salepler
Ne zaman içtik saleplerden ya? Hangisini istiyorsan. Hangisini, hiç problem değil. Yapayım. Sıcak çikolatamız akar, sonra bir Zero to Hero daha akar. Bu sefer ama öldürsen ölürüm. Zero to Hero. De- demek ki bu oyunun taktiği bu abi. Boş gireceksin. Allah'a emanet. Ya buradan hiçbir şey duyamıyorsun kardeş ya. Ya kanka sal beni ya. Al Granada iki.
Bu arada bombadan fazla çıkıyor sesin silahını, fark ettin mi Ahmet abi?
Evet.
Bildiğin top atıyor yani.
Kanka mükemmel bir silah ya. O ne öyle insanlar?
Ve bu silahın şöyle güzel bir tarafı var. Asla ama asla tutukluk yapmıyor.
Ateş... O derece ha.
Evet.
E bu ne?
Biri partiden şeyle girmiş.
Partizan Partizanception.
Bu da onu toplamış. Keple'ymiş galiba.
Allah Allah, burada şey öldürmüşler ya. Partizan herhalde.
Tiki olurdu kenarda.
Evet. Bence de.
Çantanın kenarında tiki yok. Siz...
Peki bu tik, tikini alabiliyor muyum acaba? Aa çok iyi. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Sonsuz loot alan lan. Oha çok iyiymiş.
Yok. En fazla iç içe yedi tane çanta koyabiliyor.
Olsun. Benim için kafi yedi tanesi. Ölür müyüz? Şundan yedi tane koysam zaten bir tane stash yapıyor. Bağırma ya. Üf.
Seni gördü.
Beni gördü dedi ki kardeşim bu kim, iki tane
Ha, ses nereden geliyor?
sesin gelmesi önemli değil de. Evet onu arıyordum.
Kim player'dı o?
Scav the player. Bura, bakmalı mıyım ona?
Bence çıkmalısın artık. Görev de varken.
Mantıklı.
Ama şunlara bakabilirsin.
Onlara bakacağım ya. Onlar kaçar mı?
Kaçar mı?
Kaçmaz. Bak oradan otuz kırk K'yı cepledik bile. Bunu da al atarız. Yalnız yalandan üstümde üç yüz K para birikti ha. Aha mermi. Bu iyi miydi ya? Ama ölme, alt üstü bir tane ufak kanamam var ya aman. Dramatize, dramatize ediyor. Ee?
Ee,
Şey nerede? Kod.
burada. Hah.
Tamam.
Ya senin ben yapacağın işin aklımızı aldın ya. Of.
Çok iyiydi ya.
Saçma değil mi ama ya?
Demek ki neymiş? Çantanın içindeki çantayı koymayacakmışsın.
Çantanın içindeki çantanın içindeki çantanın içindeki çantaya koymayacakmışız, evet.
<laughs> O kadar diyorum.